Evet, e, Altekma antrenmanındayız. Şimdi de e, Altekma Spor Kulübü'nün voleybol e, takımının başkanı Melih Bey'in yanındayız. Ben oğlumu getirdim, Ege Çağan'ı. Orada e, antrenmanda e, voleybolcu abilerinin yanında bu sevgiyi vermek istedim. İkinci kere getiriyorum antrenmana Melih Bey.
Evet, biz de az önce tanıştık e, oğlunuzla.
E,
Ma- maşallah çok e, keyifli bir çocuk. E, biz çocukluğumuzdan beri voleybol oynuyoruz. Ben on yaşındaydım voleybola başladığımda. E, yirmi yedi yaşında bıraktım. Toplam on yedi sene e, aktif voleybol oynadım. Çeşitli liglerde ve ondan sonra kulüp başkanlığına devam ettim. E, oynarken de liberoluk, pasörlük, smaçörlük, antrenörlük dahil tüm e, aşamalardan geçtim ve en son başkanlık yapmak nasip oldu.
evet.
E, gerçekten hayatımda bana voleybolun çok katkısı oldu. E, iş hayatında birçok başarıya ve takım halinde iş yapmayı bana öğretti. Ben bütün buradan e, velilere seslenmek istiyorum. E, kesinlikle.
Biz normalde bir güvercin kanalıyız. Yani çok fazla izleyenimiz var.
Hı hı.
Ama e, bu da çok güzel bir hobi. Aynı zamanda e, dediğim gibi voleybola da işte basketbola da çocuklarını, kendilerini yönlendirsinler, gelsinler.
Hı hı.
Bu da güzel bir hobi. Yani güzel bir e, aktivite.
Evet, yani velilerimiz genellikle öncelikle futbola yönlendiriyor çocukları ama salon sporları çok daha kaliteli, çok daha düzgün çocukların, eğitimli çocukların toplandığı bir alan.
Onlara da paylaşmak istedim yani bu yüzden. Hı hı.
Ve kesinlikle ben velilere öncelikle hani sadece voleybol değil tüm salon sporlarını öneriyorum. Çok daha disiplinli bir ve takım sporlarının olduğu disiplinli bir spor dalı, salon sporları. O nedenle ben hayatımda çok faydasını gördüm. Bütün velilere buradan çocuklarını gönderirken acaba e, okul hayatında çok büyük hani ek, sıkıntı yaratır mı diye düşünmesinler.
Aksama olur mu diye.
Çok daha fazlası, daha fazlasını kazanacaklar. Hırsı öğrenecekler, takım halinde çalışmayı öğrenecekler, e, kazanmayı, kaybetmeyi öğrenecekler, daha çok çalışmayı öğrenecekler. Bunlar zaten e, iş dünyasında onlara en çok lazım olan şeyler. Zaten okulda öğretilenleri fazlasıyla e, onlarca kez öğretmenler onlara tekrar edecek ama burada öğrendiklerini e, hiçbir yerde öğrenemezler. Ben tüm velilere buradan spor salonlarına e, çocuklarını e, göndermelerini ve burada bu heyecanı yaşamalarını öneriyorum.
Ben de e, İzmir'in bir değeri olarak bu takıma da destek olmalarını istiyorum. Yani ben e, güvercin abilerime, ustalarıma, arkadaşlarıma böyle bir şeye e, sevk etmek, yani böyle bir şeyin reklamını yapmak istedim.
Hı hı. Hı hı.
Açıkçası o yüzden de sizinle röportaj yapmak istedim. Biraz önce takım ruhunu aşıladığınızı gördüm. Bütün voleybolcuların elini sıktınız.
Hı
Yani onlara elektriğinizi, enerjinizi verdiğinizi gördüm. Bu da benim çok hoşuma gitti.
Evet.
Bir de bir sloganınız varmış, çok hoşuma gitti.
Evet.
Son topa kadar mücadele diyorsunuz ve Altekma'ya destek diyorum ben de.
Evet.
Ee, güvercinciler olarak destek olmak isti- istiyoruz.
Teşekkür ederim. Ben
Maçlarınıza gelmek istiyoruz. İşte çocuklarını voleybol altyapısına sizler aracılığıyla e, yazdır, yazdırabilirler değil mi? Bununla ilgili bir bilgi verebilir misiniz kısacık?
Tabii tabii yazabilirim. Şöyle önce ilk söylediğinizden e, yola çıkayım. Bizim takımımız e, zor imkanlarla kurulmuş. doksan dokuz yılında kurulmuş. Hiçbir zaman e, mücadele ettiği, bir önceki sezon mücadele ettiği e, yerinden e, bir alt basamağa inmemiş. Her zaman bir üstü hedeflemiş bir takım. Ve e, dediğiniz gibi e, sloganımız son topa kadar. Yani yirmi dört sıfır geride olsak da maçı bırakmamak bizim en önemli motivasyonumuz. Ben çocuklara kaybedebilirsiniz ama e, yani sahada hani yenik e, gözükmeyeceksiniz. Ne olursa olsun başınız dik olacak diyorum. E, ve e, bütün oyuncularla da e, gördüğünüz gibi ben yakın bir te- temas içindeyim. Onların abisiyim. Aynı zamanda başkanıyım ama abisiyim.
Çok güzel örnek bir davranış.
Onlardan biri olduğum için on yedi sene boyunca onlar, onlarla beraber deplasmanlara gittim, geldim. Onların o heyecanını biliyorum. E, o yüzden onlara e, yakın olmak onları e, motive ediyor. Beni de motive ediyor.
Bence basketten sonra voleybolun da iyi bir sıçrayışı e, girdiğini, yani yükselmeye, yükselişe girdiğini görüyorum.
Şöyle söyleyeyim.
Voleybolda basketbol e, izleyicisi gibi, yani izleyicisinin arttığını görüyorum.
Türkiye,
Bu da bir sıçrama, evet.
Türk, ben şöyle söyleyeyim. Türk halkının en iyi e, başardığı e, spor, futbolda dahil, basketbolda dahil bence voleyboldur. E, hem erkeklerde hem kadınlarda çok üst düzey başarılar elde etti. Hem kulüpler düzeyinde hem milli takım düzeyinde. E, belki şu an üçüncü spor olarak gözüküyor olabilir ama e, aslında başarıya endekslendiğinde birinci spor. E, velilerimiz e, çocuklarını daha çok yönlenirse seksen beş milyonluk bir nüfusta biz buradan dünya şampiyonlukları, olimpiyat şampiyonlukları da çıkaracağımıza inanıyorum. Çünkü vücut yapımız da buna çok uygun, karakter yapımız da çok uygun. Ee, o nedenle e, çocuklarını bizim gibi spor kulüplerine, spor okullarına yönlendirsinler. Bizim de şu an iki şubemiz var. Bir Torbalı'da, bir tane de Bornova'da. Bunu beş, beşe çıkartmayı düşünüyoruz. Farklı İzmir'in farklı ilçelerinde, hatta Türkiye'nin birçok e, iline de yayılmayı düşünüyoruz. Bu konuda da Altınordu Spor Kulübü ile bir e, işbirliği yapmak üzereyiz. E, çünkü onların altyapı e, şeyleri çok güçlü. E, spor okulları, e, organizasyonları çok güçlü. Onların da te-, deneyimlerinden yararlanarak e, voleybola bu deneyimi, futboldaki başardıkları deneyimi aktarmak istiyoruz. Ve e, gerçekten e, yüzlerce çocuğun e, salonlarda lisansla e, mücadelelere katıldığı veya en kötüsü bu ruhu yaşadığı bir e, organizasyon olma yolundayız. E, şu an e, her şey iyi gidiyor. E, lig içinde yarın üçüncü maçımızı oynayacağız. E, tüm taraftarlarımızı, e, voleybol severleri e, maçımıza davet ediyorum.
Kuşçuları, güvercincileri de davet edelim.
Güvercincileri de davet ediyorum. E, tüm İzmir halkı e, davetlidir.
Bizleri desteklemeye çağırıyorum.
Çok teşekkür ederim. Son olarak da hep futbola yönlendirmeyelim değil mi bu çocukları? Milyonlarca çocuk futbolcu olma hayaliyle yetişiyor, e, emek harcıyor, zaman harcıyor ama yani bunların kaç tanesi futbolcu olabiliyor?
Aynen. Hı hı.
Ama bunlar baskete, voleybola, işte sporlarına yönlendirilmiş olsa, işte atletizm, eskrim, e, güreş gibi işte diğer bir sürü dala yönlendirilmiş olsa onlarda da çok başarılı olacaklarına inanıyorum ben.
Aynen. Hı hı. Aynen. Ben de zaten az önce söyledim.
Böyle bir eksiklik gördüm.
Evet, e, veliler öncelikle futbola yönlendiriyor. Futboldan arta kalanlar basketbola, oradan arta kalanlar voleybola geliyor. E, aslında öncelikle voleybola yönlendirseler e, bu hem milli takım düzeyinde hem kulüpler düzeyinde e, Türk voleyboluna çok ciddi bir sıçrama yaratır.
Aslında çok yanlış bir düşünce.
E, bu konuda e, çok iyi çalışan kulüplerimiz var Türkiye'de. E, voleybol adına çok güzel işler yaptılar. Biz de bunlardan biri olma yolundayız. E, kulübümüz herkese açıktır. E, herkesi bekliyorum. Hem taraftar olarak hem e, sporcu olarak herkesi e, Altekma'ya bekliyoruz.
Evet, bugün Ege Çağın geldi. sekiz yaşında. Küçük bir taraftar kazandınız.
Hı hı. Evet, evet.
Belki de e, severse eğer hani altyapısın, altyapınıza yazdıracağım.
İnşallah.
Voleybolcu olsun isterim.
İnşallah.
Çünkü e, spor yapan, takım ruhuna, disiplinine sahip olan bir kişi hayat mücadelesinde kesinlikle e, geride kalmaz diye düşünüyorum ve ona her anlamda e, faydalı olur diye düşünüyorum. Bir eğitimci olarak böyle düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Kesinlikle aynı katılıyorum. Aynısına katılıyorum. Ben bizzat bunu yaşayan bir insanım. Ee, hayatımda e, bana sporun çok katkısı oldu. Ben birçok sporla ilgilendim. Sadece voleybol değil. Ee, bu buralarda mücadele etmek e, ke- kesinlikle hem size farklı bir çevre, düzgün bir çevre hem de e, karakter anlamında çok farklı şeyler katıyor. Ben e, bir velinin hani çocuğuna yapabileceği en güzel şey bence onu spora veya sanata yazdırmak. Kesinlikle toplumun e, topluma yararlı olacak işlerde e, görevlendirmek, oralarda onu teşvik etmek gerekiyor. E, spor da bunlardan en güzeli. Tabii kişinin de e, yetenekleri de çok önemli. Kimisi sanata daha yatkın, kimisi spora. Sporun içinde de yüzlerce dal var. E, bunlardan birini seçin ama bence futbol olmasın. E, çok daha güzel, çok daha keyifli sporlar var. Onlardan birini tercih etsinler.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok sağ olun. Ee, tanışma fırsatımız oldu. Ee, değerli vaktinizi bize ayırdınız.
Sağ olun.
Ee, paylaştınız bizlerle. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Size başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Tekrar yarın bir de yarın bir de maçımıza bekliyoruz herkesi.
Elimizden geldiğince de size destek destek olmaya çalışacağız.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Bugün bir artı daha yazı büyük ihtimal.
Evet.
Sayın Başkanımızla birlikte yeğenimizle Ege'de şu anda voleybol sevgisini aşılamaya çalışıyoruz. Gayet de güzel de gidiyor.
Evet.
Yani sadece hobi olarak, dönek olarak bakmayın, kuşçuluk olarak bakmayın. Kuşçuluğun yanında da ufak arkadaşlarımız, çocuklarımız için, eğitimleri için, saygı, sevgi, sadakat için voleybol tarzında gibi e, spor okullarına yönlendirebilirsiniz. Biz sizden Ege'yi aldık abi. Ege artık bizde.
<laughs> Evet.
Nasipse buradan Güzel bir voleybolcu olarak önce ahlaklı, terbiyeli. Zaten çok terbiyeli bir çocuk. Eğitimi belli.
Yok, spor yapan gençlere ben dikkat ediyorum. Bu e, spor disiplinini hayat disiplinine de yansıtıyorlar.
Tabii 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 tabii.
Yani kişilik gelişimi için de çok önemli.
Kesinlikle.
Aynı zamanda e, korona, koronadan dolayı evde evlerinde tıkılı kalan çocuklar kendini burada ifade etme açısından ve sosyalleşmesi açısından çok faydalı olacağını düşündüğüm için getirdim.
Çok çabuk olgunlaşıyorlar. Evet. Kes, kesinlikle e, sporu şöyle düşünebiliriz. Günümüz hastalığından dolayı şöyle düşünebiliriz. Teknolojiden biraz uzaklaştırmış olacağız.
Evet, tablet, telefon, tablet, telefon derken çocuklar gerçekten e, kişilik gelişimleri zayıfladı.
Kesinlikle abi.
Bu anlamda hani sosyalleşme açısından da zayıfladılar.
Evet. Evet, kesinlikle.
Belki de çocukların ruhsal ve fiziksel gelişimleri için de voleybol ve baskete inanılmaz derecede yönlendirme, yönlendirmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Kesin, kesinlikle, kesinlikle. En başta mücadeleyi öğrenmiş olacaklar bunlar.
Evet, evet. Takım ruhu ve mücadelede.
Sayın, evet, Sayın Başkanımız Melih Sebastien Durmuş. Onunla da ufak bir kesit yaparız.
Evet, evet.
Voleybolla alakalı bilgiler alırız.
Başkanla e, yeni voleybola aşılanmak isteyen Ege Çağın karşılıklı voleybol oynuyor. Bu da çok güzel bir şey.
Ege, Ege şu anda voleybola zirvede başladı.
Evet. <laughs> Evet.
Ben Ege Çağın Tunç, sekiz yaşındayım. Bugün a- babam gene bugün e, voleybol antrenmanına getirdi. Bu, bu, bu- burada e, voleybol antrenmanına geliyorum. Geliyorum derken yani çalışıyorum. Voleybolu sevmeye başladım.
<laughs> Bizim birlikte bir sloganımız vardı Altekma için. Ne demiştik? bir, iki, üç. Son topa mücadeleye devam.
Son, son topa kadar mücadeleye devam.
Altekma'ya desteğe devam.
Altekma'ya devam.